Adada bulunan Rumların Türk kesimindeki zayi olan haklarıyla ilgili tazminat komisyonundan e, tazminat almaları Avrupa'yı rahatsız etti. Ya görmüyor musunuz? Burada sonuna kadar siyasi bir ayak oyunu var. Hukuku da çiğniyorlar. Uluslararası hukuku zaten çiğniyorlar.
Evet.
Onun dışındaki yargı mercilerini de suistimal ediyorlar. Sen niye hemen o tazminat kararını çıkarıyorsun? Bak Rum razı olmuş, alıyor Türk tarafından istediğini. Tamam, senin burada evin mi vardı kardeşim? Vardı. Evet. Tamam, al sana tazminat verelim. Yani kavga etmenin anlamı yok. Sen oradasın, ben burada. İki devlet. Bakın Türkiye her yerde bunu söylüyor. İsrail de aynısını söylüyor. Yani İsrail uslanmaz. Bak bu da uslanmaz. Rum kesimi de uslanmaz. Ben de uzun süre e, iki devletli çözüm olabilir diye Filistin'de düşünüyordum. Artık düşünmüyorum. İsrail oldu, orada oldukça iki devlet falan mümkün değil. Bak on Ekim'den beri seksen tane ateşkes ihlali, doksan üzerinde şehit. İsrail canidir, canavardır. İsrail devlet falan değil, terör yapılanması. E bu Rumların da potansiyel olarak onlardan bir farkı yok. Öncesinde de zaten yaptıkları şeyler aynı ve
Mayaları sağlam değil o noktada. Evet.
hayır, fiiller ortada. Enosis dediğiniz şey ne? E O K dediğiniz şey ne?
E O K.
Çoluk çocuk öldürdüler orada. Bizim akrabalarımızı öldürdüler. Bizim soydaşlarımızı şehit ettiler orada.
Kıbrıs'taki çocuk ve gençler acaba E O K'yı biliyor mu?
Ha, bak çok güzel soru. Bundan bahsetmiştim. Kıbrıs'la ilgili benim gibi çalışma yapan özellikle akademisyen arkadaşlarımız, büyüklerimiz lütfen bu hususa değin hocam demişti. Ben değinmiştim. Kıbrıs'ta okullarda doğru düzgün Kıbrıs tarihi dersi okutulmuyor. Bu olmaz. E O K'yı bilecek, Enosis'i bilecek. Bakın okutulmadığı için, öğretilmediği için zaten ya bilmiyor ki unutsun.
Unutuluyor. Bilmiyor ki unutsun.
Bilmiyor. Dedesinin orada şehit olduğunu, e, babasının orada zulme uğradığını bilmezse çocuk tabii ki diyecek ki ben federasyon istiyorum. Bir kere biz vatan bilinci, millet bilinci, din bilinci, yani bizim değerlerimizin bilincini vereceğiz gençlerimize, çocuklarımıza. Maalesef belirli eleştirileri de yapalım. Yani deniliyor işte kumarhane cenneti oldu bilmem ne falan filan. Yanlış. Yanlış yanlış diyeceğiz. Doğru değil. Yani biz orayı yavru vatan diyeceğiz. Orası Osmanlı'nın bize emaneti diyeceğiz. Ama olmaması lazım. Kumar nerede ki?